Evet, şimdi bizler yemeğimizi çoktan yedik. Yemeğimiz gerçekten de güzel olmuş. Bu arada ben çocuklara banyo yaptırdım. Ali Fatma banyosunu yaptı. Toplamda bir saat falan geçti üzerinden. Firuze de yaptı. Hello. Muhammed Emre'ye zaten iki gün önce yaptırmıştım. Öğlende. O yüzden ona şu anda yaptırmadım. Ateşi var yine. Günaydın arkadaşlar. Selamünaleyküm. Merhaba kızlar. Hello Karo.
Hello.
Merhaba.
Hello.
Hello. Ali Fatma'nın hala uykusu var. Şimdi okula kalktık bizler. Rabia yolda artık. Ali Fatma'nın çantası burada. Firuze abi bekliyordum ama. Bugün hava gayet güzel, güneşli. Şöyle. Abiha gitmiyor bu arada. Abiha biliyorsunuz uzun bir yolculuk yaptı. İdir sebete. İdir. O yüzden bugün kalkamamış. Gözünü dahi açamamış. Muce pakrao.
नहीं।
Vermiyor çantasını bana. Öyle şimdi Abiha gitmediği için bizim kızların da biraz aslında şeyi hani bozulmuştu morali. Ama ben dedim ki hani o gitmiyorsa gitmesin, siz gidin sonuçta. Okuldan geri kalmayın. Dün kulak ilacını aldık Firuze'nin. İlaçlarını içirdim her ikisinin de. Şimdi onları okula bırakacağız Rabia yengeyle beraber. Öyle. Muhammed Emre bu arada hasta bugün. Onun ateşi var. Boğazları iyi değil. Hadi bakalım.
Çocukları okula bırakalım.
Şimdi kızları bıraktık. Ve Rabia yenge yeniden ilaç almaya gidiyoruz. Biliyorsunuz Rabia yengenin de kulağında ağrı vardı. Daha önce de ilaç almıştık. Hatta demişlerdi ki çok meraklıydık onun ilacını falan görmeye. Olmayın o zaman meraklı. Yani ne diyeyim ki, ben burada günlük vlogumu vesaire paylaşıyorum. Her şeyi gösteriyorum hiç çekinmeden. Bunda abartılacak bir şey yok. Öyle. Bu arada Ariş Fatma bayağı bir ağladı. Firuze'nin de morali bozuldu ona görünce. Ama mecburen bıraktım ve çıktım. Yapacak bir şey yok. Bugün aslında Abiha gitmedi diye daha çok onlar ağladılar. O yüzden oldu. Ama o da çok yani yolculuk yaptı. Ne yapsın çocuk? Daha küçük, yoruldu o da. Onun da dinlenmeye hakkı var. Buradan direkt eve geçeceğiz. Çünkü Muhammed Emre'ye de kahvaltı yaptırıp ilaçlarını vesaire içireceğim ona. İnşallah o da bir iki saate kadar iyileşir. Şimdi tam eve giderken dedim ki eve giderken sebzeyi de alayım ve şöyle sebzeleri göstereyim. Hepsi çok çok taze ve güzel gözüküyor. Bugün karnabahar yemeği yapmak istiyorum. Uzun zaman oldu yine yapmadım. İçerisine de patates atacağım. Hadi bakalım sebze alıp direkt eve geçelim o zaman.
Kızlar geldiler. Merhaba, hoş geldiniz. Benim miniklerim gelmiş. Ariç Fatma gelmiş.
Bak diyorum anne yalan söyledin bana.
Ne dedim? Yalan neden söyledim?
Sonra bunu bir şey verdin mi?
Şimdi ekmek falan yapacağız, verirsin.
Bak bu ayakta bir şey oldu.
Ne oldu ayağına?
Gel.
Veterinere mi götürsen acaba? Yoruldun mu? Ay yoruldu Firoza. Firoza neyi yese neyi? Ariç Fatma. Acı.
Tamam.
Şimdi çocuklar geldiği gibi benden elma istediler. O yüzden elma kestim onlara. Yele Firoza. Milke Kale. Evet, Muhammed Emre ilacını vesaire içirdim. Kahvaltısını yaptı. Şimdi çocuklar elmalarını yesinler. Onlar için ekmek de pişireceğim. Ee, öğlen yemeklerini yemiş olacaklar böylelikle. Bu arada ev çok dağınık değil bugün. Yani normal diyebilirim. Şimdi çocukların kıyafetleri vardı. Onları atacağım. Froza. Dur belki kal. E, makineye atacağım onları. Yıkayacağım. Çorapları falan hepsi şey oldu. Kirli oldu arkadaşlar. Girecek Fatma. Vo girecek. Girecek bete. Dur ko. Ariç Fatma diyor ki anne sen bana yalan söyledin. Sen okulda demiştin ki ben çabuk geleceğim ama çabuk gelmedin. Ben de dedim ki tabii ki de seni teselli etmek için küçük pembe bir yalan söyledim. Ve bunda açıkçası böyle kötü bir şey yok dedim. Diğer çocuklar da geldi. Ve aleykümselam. Hoş geldiniz siz de. Ariç Fatma. Ariç Fatma bugün banyo yapmak istiyordu. Banyo da yaptıracağım. Nay nay karne nay nay. İdir dekho मेरी तरफ इधर आओ. इधर देखो इधर. इधर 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 आओ. İdir. Nay nay karne. Oo, nay nay mi yapacak benim kızım? Banyo mu yapacak? Wow, kitni अच्छी बात है. Su dökeceğim. Kıyamam sana. Thank you. Thank you Ariç. Evet, beraber yiyorlar gezerek tabii ki de. Bugün zaten biliyorsunuz. Bu arada ben çocukları e, okula bıraktım vesaire, ilaç aldık, biz sebze aldım. Geldim, tam video editliyordum. Uykum öyle bir geldi ki yani gerçekten. O yüzden uyuyakalmışım. Ben yemeyeceğim. Meneni kana. Ben elmayı sevmiyorum bu arada. Biliyor muydunuz bunu? Yiyemiyorum fazla yani en fazla yesem de bazen bir tane falan yiyorum. Fazla yiyemiyorum elmayı. Ama muz, çilek, mandalina vesaire bunları çok seviyorum. Mangoyu da hiç sevmiyorum.
<coughs> Öyle. E, uyudum işte, ondan sonra bir kalktım, alarmama kurup uyumuştum. Hani çocukları alacağım saate yakın. Ondan sonra kalktım. Muhammed Emre de kalkmıştı. Dedim tamam Rana alsın çocukları. Öyle biraz uyku çekmiş oldum. Şimdi evi toparlayıp çocuklara yemek yedirip ondan sonra öğlen namaz vakti oldu. Namaz kılıp ondan sonra ee, sebzelerimi doğrayacağım güzelce. Yemeğimi yapacağım. Ondan sonra hamurumu yoğuracağım. Ondan sonra da kızlara banyo yaptıracağım. Öyle. O zaman ben çok konuştum zaten. Artık başlayayım. Zaten bulaşıklarımın yakın yarısı yıkandı. Oh oh. Ali Fatma bak beni öpüyor bak. Hmm, thank you. Ev toplandı, temizlendi. Yemek yenildi. Ondan sonra çocuklar içeride. Birazcık daha dağınıklık var ama halledeceğim. Yani gerçekten hep topluyorum, hep dağılıyor. Hep topluyorum, hep dağılıyor. Yukarıda da yemek yapılıyor. Mutfak da şu halde. Şimdi ilaçlarımı içeceğim. İlaçlarım benim burada. Bu ilaçlar sayesinde ben ayaktayım şu an. Burada da Frozen ilaçları var. Ona içireceğim. Onun dışında şimdi makineden kıyafetler çıkacak. Kızların kıyafetleri. Onları yukarıya gidip kurutacağım. Ondan sonra sebzelerim burada var. Şurada. Ve yine şurada böyle karnabaharım var bir kilo. Bunları halledeceğim. Zaten kızların kurs saati de yaklaşıyor. Bakalım makine ne halde. Şurası da yıkandı. Makine tamam, şimdi şey yapacak. dokuz dakika kadar sıkacak kıyafetleri. Tamam. Ondan sonra of of. Bütün günüm bu işlerle geçiyor gerçekten. Yani biz bütün kadınların aslında. Sadece benim de değil. Bazen insan düşünüyor. Özellikle de biz kadınlar. Yani bazen gerçekten iş yapmak bize çok zor geliyor ve bugün bana öyle geliyor. Bilmiyorum neden. Tamam. Ben sonra göstereceğim size. Muhammed Emre'nin bu arada kıyafetlerini değiştirdim. Üstü onun da çok böyle kirliydi. Yüzünü vesaire yıkattım. Ondan sonra saçlarını taradım güzelce. O da yukarıda şimdi çocuklarla beraber. Öyle. Şimdi daha yeni yukarıdan geldim. Kıyafetlerimi kuruttum. Yeniden makineyi açtım. Su alıyor. Muhammed Emre kıyafetlerini ıslattı yine yukarıdayken. Merhaba Muhammed Emre. Bye bye değil, merhaba. Bolo merhaba. Merhaba. O girecek gibi çek piçe girecek. Thank you Bolo, thank you. Arkaya düşeceksin evladım, neden anlamıyorsun? Thank you Bolo. Sorry Bolo.
Sorry. Muhammed Emre'ye öğretiyorum. Muhammed Emre şu süpürgeyi bırak, eskidi bu. Bırak. Ne yapacaksın sen süpürgeyle, ne işin var, evi mi süpüreceksin? Senin saçlarına kurban olurum ben. Şu saçlara bak ya. Yakışıklı bu, yakışıklı. Muhammed Emre. Az önce yukarıdan gelirken şu sepetin içine oturttum onu. Yukarıdan o şekilde taşıdım. Aşağı öyle bir mutlu oldu ki bir görseydiniz var ya. Çok tatlıydı gerçekten. Tamam bırak. Bırak bırak. Tamam al onu oraya koy, tamam. Arka tarafa koy. Vo piçe rakdo. Canım. Canım piçe koy. Bakın. Bütün pijaması, bütün çorapları, bütün her şey ıslandı. Ben şimdi üstünü değiştireceğim onun. Ondan sonra soğan falan doğrayacağım. Domates falan. Şimdi elektriklerimiz gitti. Görüyorsunuz elektrikler yok. Ve çocukların kurs saati geldi. Şimdi çocuklar kursa gidiyorlar. Muhammed Emre de ablalarını bırakacak. Abiha da gidiyor. Üçü beraber.
Ben.
Ek minute dhyan se. Muhammed Emre.
ऊपर देखो।
Kidhar ja rahe ho? Kidhar ja rahe ho?
चाचा चाचा कह रहा tuition.
Bye bye Firoza, Reach Fatma. Yavaş, dikkatli olun. Hava hala çok güzel. Yan komşumuz dolap yaptırıyor. Marangoz var şu anda burada. Odun falan kesiyor şöyle görüyorsunuz orada masa. Motor neden oraya park etti acaba? Hadi bakalım gidip gelsinler. Bu arada kızların terliklerine bakın, çok küçüldüler. Yaz da geliyor, hazır terlik alacağız çocuklara. Artık ya ha cumartesi günü ya da pazar günü gidip alalım bence. Yaz geliyor çünkü ayakkabıyla sürekli hani gidip gelmek zor oluyor. Terlik daha rahat. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Evet. Ne yapıyorsunuz Neslihancığım?
Şu anda yemeğim bitti.
Hmm.
Ee, yemeğimin kapağını, yemeğimin kapağını kapattım.
Yeme bitti ne demek? Evet.
Ve pişiyor orada gördüğünüz gibi. Şimdi de hemencecik hamur yoğuracağım.
Hmm. Hmm.
Çocuklar gelince yemek yeriz. Ondan sonra çocuklara banyo yaptıracağım biliyorsunuz.
Hmm.
Öyle. Ev işlerim zaten bitti.
Maşallah.
Muhammed Emre uyudu bu arada.
Bu arada sen de güzel gözüküyor.
Çok teşekkür ederim. Sen de çok güzel gözüküyorsun.
Göstermedim hiç.
Yok hayır göstermedim.
Bakın ya.
Yeni kıyafetimi giydim, ondan mı bahsediyorsun?
Hı.
Ya hep saklıyorum saklıyorum, bir yere gidince giyerim, bir yere gidince.
Evet.
Bir yere gittiğim falan yok dedim, giyeyim madem.
İyi ya.
Ne zaman öleceğimiz belli mi?
Deme öyle.
Hayır gerçekten doğru söylüyorum.
Deme öyle dedim sana.
Hani bak dur, zenginler...
Deme dedi sana.
Rena başka bir şey konuşuyor, bir sus. Çocuk uyanacak. Hani zenginler paralarını biriktiriyorlar, biriktiriyorlar. Bazı zenginler hiç insanlara yardım etmiyorlar ya.
Hı.
Öldükten sonra o para kime kalıyor?
Çocuklara.
Yani ahirete getiremiyoruz mallarımızı, mülklerimizi. Sadece namazımızı, duamızı, bu gibi şeyleri getiriyoruz.
Ya ne kadar iyi düşündük sen.
Başka her şey dünyada kalıyor.
Doğru.
O yüzden giyeyim dedim.
Doğru ya.
Biraz uzattım <laughs> ama kusura bakmayın.
Maşallah. Hmm. Tamam o zaman sana da kolay gelsin ya.
Sana da kolay gelsin.
Hmm, tamam o zaman.
Evet, şimdi bizler yemeğimizi çoktan yedik. Yemeğimiz gerçekten de güzel olmuş. Bu arada ben çocuklara banyo yaptırdım. Ali Fatma banyosunu yaptı. Toplamda bir saat falan geçti üzerinden. Firuze de yaptı. Hello. Muhammed Emre'ye zaten iki gün önce yaptırmıştım. Öğlende. O yüzden ona şu anda yaptırmadım. Ateşi var yine. İlaçlarını içecek. Muhammed Emre. Yava. Muhammed Emre ee, şey kahva, kavgası yapıyor. Kumanda kavgası. Kızlar da şimdi çizgi film izliyorlar. Öyle. Ben de buradayım. Bugün belki yüzümü çok fazla göremediniz. Özlediniz beni. Öyle yani işlerim bitti. Ee, umarım bugünkü vlogumuzu sizler de severek izlemişsinizdir. Hepinize destekleriniz için çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun her zaman. Ee, güzel güzel yorumlar bekliyorum sizden, her zaman destek bekliyorum tabii ki de. Ee, tek istediğim videolarımızı izleyin, beğeni yapın, güzel yorumlar yapın. Başka bir şey istemiyorum. Öyle. Instagram adresimiz de var bu arada. Ali yani Fiza otuz yedi otuz altı. İsterseniz oradan da bize ulaşabilirsiniz veya sohbet etmek isterseniz edebilirsiniz. Bir şey soracak olursanız e, sorabilirsiniz rahatça. Hemen hemen herkese cevap veriyorum. Bugüne kadar hiç kimseye cevap vermemezliğim olmadı. Hatta insanlar çok şaşırdı. Neslihan herkese cevap veriyorsun, bize de verdin, çok teşekkür ederiz dediler. Yani ben de insanım, siz de insansınız. Ben YouTube'u kullanıyorum diye kendimi üstte görmem çok yanlış olur. Ne oldu Muhammed Emre? Kya hua, kya hua? Oho. Kendinize çok çok iyi bakın. Ben artık kapatıyorum, yoksa kapatamayacağım. Bye bye. Bye. Bye bye karo. Bye bye karo. Bye. Bye bye karo. Bye. Froza kafana yastık al lütfen. Sırayla lele. Bye bye arkadaşlar.